Böyle bir şey var mı ya? Bak nereye geliyoruz? Nereden nereye geliyoruz?
Evet abi.
Geliyoruz, oturuyoruz burada, balık yiyoruz.
Çay.
Yani.
Abi telefon eskiden kim kimi nasıl tanıyacak, nasıl bulacak?
Vallahi ben ne şey yaptım biliyor musun? Hani cenazeye geldim ya, dedim herhalde bu Facebook'ta bir uygulama var.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda videoda da çekiyorum. Bunu YouTube'a atacağım bunu.
Evet.
Ondan sonra dedim büyük bir ihtimalle şey düşmüştür. Hani burada yakında olduğu zaman bildirim düşüyor.
Ee,
Öyle bir şeydir diye düşündüm. Ama nereden nereye?
evet abi.
Demek ki biz bugün buraya gelip balığımızı, <laughs> çayımızı yani.
Her şey nasip abi. Her şey nasip abi. Ben de işten geldim. Kamyonu yükledim. Şu anda soğan çekiyoruz. Yarın yıkılacak. Dedim o gün mucize ilaç satıyordunuz ya abi. Ben birkaç tane hasta kuş var.
Hı.
Onlara şey yapayım diye. Seni aradım. Nereden nereye abi? Dem nasıl abi?
Ya onu diyorum ya. Yok yeter abi, yeter yeter. Vallahi kaç saattir şeyde gittiğimiz cenazede köyde şey yok. Kahve var. Kahve açık, şey yok. Çay yok. Kimse yok.
Olabilir abi.
Öyle bir şeye yere köyü kurmuşlar ki emin ol.
Memik ya. Memik'i ben biliyorum.
Hı, işte yani ben tabii ki deyince sen anladın.
Karaburanın arkasında o. Karaburan var.
Hı hı.
Buyur abi çayını.
Eyvallah. Ama diyorum işte hayat bizi nerelere götürüyor, nerelere gönderiyor.
Abi sen bir camiye kurdun abi. Seviliyorsun, sayılıyorsun. Yani
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Bugün bir tanesi arkadaşımızın...
YouTube'da da yani işini
Ya bak şimdi YouTube'da biz çok çok geç başladık ama.
işini sen şöyle söyleyeyim abi. Ahlaklı dürüst olarak yapıyor.
Allah razı olsun.
Yalancı yani bizim arkadaşlar kuş aldı. Aldığı kuştan farklı kuş geldi kutuda.
Doğrudur, doğrudur.
Adam diyor yolda değişmiş ben diyor almayalım diyor kamera diyor. Ama sen sattığın malın her zaman arkasındasın abi.
Yok, ben arkasındayım abi. Ben arkasındayım. Her zaman da arkasında olacağım. Eğer ben sattığım malın arkasında olmasam, eğer ben işimi doğru yapmasam şurada gelip bu çayı da hak etmem ben.
Evet. Tabii abi.
Yani onun için tabii ki bu nasıl oluyor? Hep beraber oluyor. Yani sizler işte 1 1 1 1 1.
Abi zaten Zafer abi biz camiada bir aile olarak yani.
Aynen biz de öyle, biz de öyle.
Senin işin olur, burada bir işin olur, ben hallederim, benim orada bir işim olur.
Emin ol ki orada kamera arkasında benden çok saygıya hak eden insanlar var.
Evet.
Bunların en başında da bizim hocamız var. Daha önce görüyorsundur. Bu aralar işleri biraz yoğun.
Şimdi bir öğretmen var da neydi o?
<laughs> Aynen aynen.
Niki. Niki aklıma gelmedi ya.
Onlar mesela Ferdi olsun, diğer o bizim oradaki abilerimiz olsun.
He,
Ben YouTube'un hiçbir şeyinden anlamıyordum mesela.
evet.
Bir şey oldu mu zırt mesaj, hocam hallet, hocam hallet.
Evet.
Yani biz tek başımıza gelmedik buraya. Şimdi bu saygıyı hak ederken de ben tek başıma değil, orada bulunan herkes abi.
Evet.
Yani yayına giren herkes de dahil ama bir de dedim ya kamera arkasında bu işleri yapanlar edenler var. Bunlar da dahil olmak üzere. Olacak olacak, daha iyi olacak inşallah. Arkadaşlar şarjım bitiyor, kapatıyorum. Allah'a emanet olun.